Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, evime, köyüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Adım Saniye. YouTube'da şöyle gezinerek şu an kanalıma denk geldiyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de açarsanız attığım videolardan ilk siz haberdar olacaksınızdır. Evet arkadaşlar, köyde yaşıyorum. Köyde yaşadığım günlük hayatımı sizler için çekmeye çalışıyorum. İçerikler oluşturmaya çalışıyorum. Ama bazen içerik bulmakta zorlanıyor insan. Çünkü köyde hemen hemen her günümüz aynı geçiyor. Ya tarladayız ya evdeyiz. Yemek yapıyoruz. Her gün sıcak ekmekler yapıyoruz saçtan. Bu şekilde günlerimiz geçiyor. Bugün de farklı bir içerik üretmeye çalıştım sizler için. Biliyorsunuz ki Adıyaman'da deprem oldu. Adıyaman bir deprem bölgesi. Bizim köyümüzde eski bir köy. Kerpiç evler vardı köyde. Kerpiç evler yıkıldı. Ben de o kerpiç toprağını bir iki el arabasını aldım. Bugün öbür mahalleden getirdim arkadaşlar. Bir aşağı mahalleden getirdim. Şu anda bahçeye döktüm toprağımı ben. Sizler için eski usul bir soba yapacağım. Kerpiç topraktan eski usul bir soba yapacağız arkadaşlar. Hem yufka ekmeğimizi pişirmek için hem de ateşte yemeğimizi yapmak için bir sobadır bu. Evet, buyurun videoma geçelim. Beni yalnız bırakmayın diyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden destekleriniz için. Hepinizi çok seviyorum.
Evet. Kerpiç toprağın içine samanı da kattık. Çimentoyla kum gibi düşünün.
Söktürdük yani.
Hı. Bugün çok sıcak.
Tabii bu daha yaş olduğu için toprak çok ıslak şu an. Hemen kayma yapıyor. Kurudukça daha güzel tutacaktır.
Ne bu peki?
Bu kerpiç toprak. İçine saman da koydum ben. Güzelce birkaç defa bazen kürekle bazen elimle güzelce karıştırdım. Su ekledikten sonra ve çimento şeklini aldı. Çimentoyla kum gibi düşün. Epey de bir saman koydum ben içine.
Samanı niye koyduk?
Saman işte dedim ya hani çimentoyla kum gibi. Toprak kum, saman da çimento yerini alıyor. Bu şekilde eski usul bir baca yapacağız. Bir soba. Hem sağlam oluyor bunlar. Hem üstünde pişirdiğimiz ekmekler, yemekler daha güzel, tadı daha güzel oluyor. Hem de bu şekilde masrafsız çamurdan, taştan soba yapıyoruz.
Anne, sana bir şey soracağım.
Ben de
Peki sen bunu nasıl şimdi baca yapacaksın?
bittiğinde göreceksin. Çok güzel olacak.
İlk önce bunları koyuyorsun, sonra ne yapacaksın?
Önce taş koydum. Daha sonra çamurla böyle sıva yapıyorum. Gördün mü? Şimdi ortasına bir de boru koyacağım ben. Ki dumanı daha güzel çekebilsin. Dumanı daha güzel tutsun diye.
Sonra
Aslında biz bu toprağı eleseydik daha güzel olurdu ama ben elek bulamadım. Köyde zaten her şey birbirine girmiş. Depremden dolayı her bir malzeme bir yerde.
peki bunu katı mı yapacaksın?
Neyi?
Katı mı olacak?
Yok, bu bu şekilde olacak.
Hı, tamam.
Hı, biraz kalk canım.
Eskiden mi bunu yapıyordun?
Bu da bu şekilde tut sen.
Tamam.
Sen böyle tut, ben de çamuru getireyim. Düzgün tut, eğri olmasın.
Tamam. Oldu mu?
Bu şekilde böyle.
Oldu.
Tut canım.
Oldu bence.
Oldu. Bırak sen şimdi onu.
Bıraktım.
Tamam.
Toprağı sana getiriyorum. Şuradan toprakları koyacağım. Bastım
Seni ben çok getiriyorum biraz. Aferin sana.
Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Çamurdan, taştan, samandan, kerpiç topraktan yaptığımız soba bu şekilde oldu. Yer sobası bu. Taşınamaz tabii ki. Olduğu yerde böyle kalır. İlaveten bir de boru ekledim ben üzerine. Ki bu şekilde dumanı daha güzel tutsun, ateşi daha güzel harmanlansın diye. Evet, güzelce bu şekilde bir gece kurusun. İnşallah yarın bir yemek yapacağız. Hep birlikte tabii ki. Evet arkadaşlar, ateşim çok güzel yanıyor, görüyorsunuz. Dün yaptığımız ocak bu. Ben bir gece beklettim tamamen kuruması için. Kurudu. Bu tür ocaklar için yaptırmış olduğum bu şekilde bir demirim var benim. Ortası delik. Tencereyi koyma yeri o. Borusu da gayet güzel bir şekilde tutuyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bugün böyle bu şekilde siz görün diye denemek için bir kuru fasulye koydum ocağa. Evet, ateşim gayet harlı, güzel bir şekilde yanıyor. Ben fasulyeleri yazın sadece 4-5 saat ıslatıyorum arkadaşlar suda. O gazını suya bıraksın diye. Kışın bir gece de bekletiyorum ama yazın hava sıcak olduğu için 5-6 saat bekletmek yeterli oluyor. Evet, bu şekilde fasulyelerin kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, köyde iş işi bitmiyor. İnanın ki bu sene bu gölgede oturup rahat rahat bir çay içemedim. Şu an şu sandalyeye oturdum ya, bir oh çektim vallahi. Sabahtan beri daha işim bitmedi. Artık saat öğleden sonra 3-4 gibi. Fasulyelerim de ocakta kaynıyor. Fasulyelerimi ocaktan aldıktan sonra tarlaya gideceğiz arkadaşlar. Bugün boru ve fiske dizeceğiz ki tütünümüzü sulayabilelim. Evet arkadaşlar, gerçekten dediğim gibi köyde çok yorucu bugünler, yorucu geçiyor. Tütün var, fiskeler var, borular gidiyor. Bütün köy şu anda boru derdinde, fiske derdinde. Ben de bugün bir çadırımı temizledim. Çadır temizliğim vardı öğleden önce. Çadırımı temizledim, öğlen yemeği hazırladım. Çocuklar öğlen yemeğini yedi. Şu anda da akşam için fasulyelerim kaynıyor. Kuru fasulye pirinç pilavı yapacağım akşama. Bu şekilde geçiyor burada günler. Dediğim gibi yoruluyoruz ama sağlık olsun, ne yapalım. Çalışmasak da olmuyor. Çalışmak zorundayız hepimiz. Bir şekilde yoruluyoruz. Herkes bir şekilde yoruluyor.
Hala kaynamıyor. Yemeğin kaynamasını bekleyelim. Fasulyelerimiz ve etimiz çok güzel kaynadı arkadaşlar. Bugün de hava rüzgarlı. Ve sosumuzu da hazırladık. Yemeğimizin üzerine ekledik. Sosumuzu da yemeğimizle birlikte şöyle 4-5 dakika sadece kaynasın. Yemeği hemen ocaktan alacağız. Evet arkadaşlar, çok faydalı, çok yararlı bir iş yapmışız gerçekten. Ateşi yaktığımda daha iyi anladım bunu. Boşu boşuna sobalara para ödüyormuşuz. Çok güzel bir sobam oldu. Yemeğim de çok güzel bir şekilde pişti. Size veda etme zamanı geldi. Evet arkadaşlar, yemeğin son halinde bu şekilde göstermek istedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.